Kayaköy, yamaca doğru biri diğerinin önünü kapatmayacak şekilde saygıyla dizilmiş yüzlerce evden oluşan bu köy eski bir Rum yerleşimiydi. Anadolu Rumları iyi tarımcı olduklarından ekilir dikilir araziye ev kurmazlardı. Evler çevredeki kayalık taşlık alanlara kurulurdu. Kayaköy de bu anlayışa uygun kurulmuş. Köyde 1922'ye kadar 25.000 kişi yaşıyormuş. Köyde 13. yüzyıldan beri Hristiyan toplumun yaşadığı biliniyor. İstiklal Savaşı'ndan sonra yaşanan mübadele sırasında köyün sakinleri Yunanistan'a göçmüşler. Kayaköy'ün önündeki düzlüğe Karakeçililer ismiyle yeni bir köy kurulmuş. Buraya da Batı Trakya'dan getirilen göçmenler yerleştirilmiş. Şimdi düzlükte birkaç bin kişilik yerleşik nüfus var. Eski evler bütünüyle koruma altına alınmış. Eski adı Leivissi olan köyde 2 kilise, 14 şapel varmış. Taksiyarhis ve Katopanayi kiliseleri harap durumda. İkincisinin ahşap kapısı ise Fethiye Müzesi'nde. Panagia Pirgiotis Kilisesi ise iyi durumda. Freskleriyle ilgi çekici bu kilise ziyaret etmeye değer. Mübadeleden önce kız ve erkek ilkokulları, doktor ve eczaneleri, matbaası ve çok sayıda dükkanı ile çok canlı bir yerleşim yeriymiş. Gazete bile yayınlanırmış. Mübadele ile gelen Müslümanların çoğu çeşitli nedenlerle başka yerlere göçmüş. Buradan mübadele yoluyla Yunanistan'a gidenler de Atina yakınlarında bir yere iskan edilmişler. Burayı mamur edip adına Nea Makri demişler. Yani Yeni Meyri. Taş döşemeli yolu izleyip tepedeki şapele ulaşınca soğuk su koyunu panoramik olarak görüyorsunuz. Hava çok sıcak da olsa burası her zaman serin bir esintiyle ferahlık veriyor. Bu esintiden dolayı burada sivrisinek olmuyor. Eski köyün yanından çıkan, çamlar arasından yürünen bir patika yol var. Buradan yürüyerek Ölüdeniz'e ulaşabilirsiniz. Afkule Manastırı, Ayos Eleftherios denilen bir keşiş tarafından kayaların oyulmasıyla yapılmış. Manastırı kuran keşiş, herkesten uzak bir yaşam yolunu tercih ederek 10 metrekarelik bu alanı kendisi için inşa etmiştir. Keşişin ölümünden sonra tek katlı olan bu manastır, üzerine bir kat ilave edilip sarnıcı da büyütülerek daha kullanışlı bir hale getirilmiş ve işlevini sürdürmeye devam etmiştir. Manastırın hemen güneydoğusundan gidilen ve şu an görüntüsünü izlediğiniz alanı da görmeyi ihmal etmeyin. Eski zamanlarda manastırlar kimsenin rahatsız etmemesi ve tehlikelerden korunması için böyle yüksek ve gözden uzak yerlere kurulurdu.
Gemiler Adası, Gemiler Koyu ve plajının hemen karşısındadır. Gemiler Adası'nın eski adı Aya Nikola'ydı. Bizans ve erken Hristiyanlık dönemine tarihlenen kiliselerin kalıntıları bulunmakta. Büyük kilisenin freskleri iyi durumda. Deniz kıyısında sarnıç kalıntıları da bulunmaktadır. En ilginç kalıntı ise iki kiliseyi birbirine bağlayan tünel. 500 metrelik tünelin bazı kısımları yıkık durumda. Tünel içindeki merdivenlerin aralarında 17 tane durak var. Bunlar Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeye götürülürken 17 defa dinlenmesini temsil etmekte olduğu söylenmekte. 240 ila 241 yıllarında meydana gelen depremler sonucu kıyıdaki kalıntıların bir bölümü sular altında kalmış, batık kalıntılar 2 metre derinlikte izlenebilmektedir. Ada üzerinde bulunan ve yakınlarında yer alan diğer kiliselerle birlikte ele alındığında bu alanın bir piskoposluk merkezi olabileceği söyleniyor. Ada ve çevresinde yoğunlaşan şapel, bazilika, mezar gibi dini yapılar adanın 5 ila 7. yüzyıllarda dini bir merkez haline geldiğini göstermektedir. Adada içme suyu kaynağı bulunmamasına rağmen yoğun mimari yapıların varlığı bir muammadır. Adada yer alan sarnıçlar olası yağmur suyunun depolandığını göstermektedir. Adanın cazibesinin gemi seyahati ile hac yolculuğu yapan Hristiyanların uğrak yeri olmasından kaynaklandığı düşünülmekte. Gemiler Koyu'nun birkaç ismi var. Gemili ya da Gemile Koyu da deniyor. Gemiler Adası'nın kuzeybatısındaki Delikli Burun'un kuzey yakasında bulunur. Bu burunun ucunda bir delik var. Delikli Burun adı da buradan gelir. Koy özellikle turizm sezonunun yoğun olduğu yaz aylarında çok kalabalık oluyor. Orman işletmeye ait bir koy olduğundan giriş ücretlidir. Ben sezonunda gitmediğimden izin isteyip birkaç çekim yapıp ayrıldım. Bu sebeple ücretini bilmiyorum. Geniş plajın arkasında zeytin ağaçlarının altında piknik alanları bulunur. İki restoran ve su sporları merkezinin de olduğu koyda küçük gezi tekneleri de demirliyor. Koy Kayaköy'e 5,5 kilometre mesafede. Aynı karayolundan 15 ve 25 kilometrelik iki farklı yol Fethiye'ye bağlanır.